Cumhurbaşkanı Erdoğan, işte hükümet e, normalleşme adımları atıyor. Birleşik Arap Emirlikleri ile işte Suudi Arabistan'da başladı. Bu Mısır'a, Suriye'ye doğru gidecek gibi gözüküyor. Peki e, o ülkenin liderleri ve halkı, toplumu ne düşünüyor? Merak ediyorum. Yani size gelen bilgiler ne? Araştırıyorsunuz, iletişim halindesiniz. Mesela Suriye'de Esad'ın e, artık bu iş bitti, ülkede normale dönüyor deyip de ki ben de bakıyorum, araştırıyorum. Gerçekten de Suriye'de yani en azından Esad'ın kontrolü altında olduğu bölgelerde ciddi bir normalleşme var. İnsanlar rahat rahat yaşıyorlar. Savaş bitmiş e, gibi gözüküyor. Ve bu ortamda Esad'ın Türkiye halkına ve Türkiye'de yaşayan Suriyelilere mesajlarının olduğu iddia ediliyor ve Esad diyormuş ki e, Su- Türkiye'deki Suriyeliler artık geri dönün. Çünkü insana ihtiyacım var, gençlere ihtiyacım var, ülke büyüyor, normalleşiyor, e, iş gücüne ihtiyacım var. Geri dönün, aranızdaki bize göre yani terörist olarak gördükleri kişileri de e, hafif ceza vererek affedeceğini de söylediği iddia ediliyor. Böyle bir durum var mı? Eğer böyle bir durum varsa neden şu an hala Türkiye'deki Suriyelilerin sayısı azalmıyor, dönmüyorlar? Yani, yani bu normalleşme süreci Suriyelileri nasıl etkileyecek? Önce bir soruya cevap alayım, sonra İsrail'e geçeceğim.
Şimdi şöyle, e, Suriye'de aynen dediğiniz gibi e, Esad'ın kalıcı olduğu e, ve e, şu anda e, egemenliği altındaki topraklarda e, çok ciddi bir normalleşme yaşanmakta olduğu kesin açık. Artık batılı ülkeler ve onların yıllarca bu savaşı kışkırtan <clears throat> basını da e, maalesef cümleleriyle başlayan ve Esad'ın devrilemediğini ve kalıcı hale geldiğini ve bunu kendilerinin de kabul etmek zorunda kalacağını yazmak, söylemek zorunda kalıyorlar. Şimdi dolayısıyla bu bir tespit. İkinci tespit şu, dediğiniz gibi e, Suriye hükümeti e, çok sayıda af kanunu çıkartıyor. Şimdi bu aflar öyle ki, yani şimdi e, insan doğramış teröriste af çıkartılabilir mi? Bu ayrı bir şey. Onlar zaten ayrı bir kategorideler. Ama yani af dediğiniz zaman öyle aflar var ki, mesela e, on iki on üç yaşında, on beş yaşında Suriye'yi terk etmiş olan bir çocuk, erkek çocuğu, e, daha sonra askere gitmemiş. Dolayısıyla hani bizdeki tabirle bakaya kalmış. Yani bunun bakaya kalmasından tutun da ne bileyim vergi ödememesinden bilmem neye kadar bir dünya konuda affedilmeye ihtiyacı var. Sonra başka şeylere ihtiyacı var. Mesela biz bize gelen Suriyelileri eğer bir kimlik belgesi vesaireyle kabul ettiysek ne ala. Muhtemelen parmak izi, bu gök şey göz nesi diyorlar, e, retina kaydı falan aldık mı inşallah almışızdır.
Taraması yapıyorlar, evet.
Ha öyle bir şeylerle almışızdır inşallah.
Ama diyelim ki bize gelen insan kendi adının Muhammed bilmem kim olduğunu söyledi. Ama herhangi bir belge ibraz etmedi. Ama bu insanın adı başka bir şey. Anlatabildim mi? Bu kimlik bilgilerinin Suriye yetkilileriyle değiş, şey yapılması lazım. Ee, teyit edilmesi lazım. Bizdeki insanlar bu. Sadece Türkiye'dekiler değil, Türkiye'nin kontrol ettiği topraklardaki Suriyeliler de aynı durumdalar. Çünkü Türk yetkililer bir ara yedi, daha sonra da dokuz milyon Suriyeli'ye baktığımızı söylediler. Sonra da diyorlar ki biz e, Türkiye'de işte dört milyon civarında Suriyeli var. O zaman demek ki beş milyon Suriyeli'ye de Suriye'de bakıyoruz. Bu dokuz milyon lafı da hemen hemen iki yıl falan önceydi. O da on milyon olmuş olabilir. Hmm. Şimdi dolayısıyla e, başka bilgiler söyleyeyim. Mesela çok basit. Diyelim ki on altı yaşında buraya gelmiş. Burada biriyle evlenmiş. O da Suriyeli. Ve üç tane de çocuğu olmuş. Üç çocuktan Suriye hükümetinin hiç haberi yok. Yani yeni yurttaşları olmuş Suriye'nin. Tamam, biz diyeceğiz ki arkadaş bunlar da senin çocukların, bunlar da senin nüfusun. E o da diyecek ki kim bunun annesi kim, babası kim? Evet tamam, bunlar da bana ait. Şimdi dolayısıyla bizim bütün bunları Suriye ile karşılıklı olarak belge değişimi yoluyla bir ortaya koymamız lazım. Şimdi mesela yıllarca o kadar absürt şeyler konuşuldu ki, yani ben mesela televizyonlarda kardeşim Suriye hükümetiyle uzlaşmadan bu iş olmaz. Evet, Suriye hükümeti mi kaldı? Biz onun ağababası Ruslarla konuşuyoruz. Yetmiyor mu? Yetmez. Söylediğim sebeplerden dolayı yetmez işte. Ha, gidin Ruslara deyin ki siz efendim işte Türkiye'ye şu kadar insan girmiş. Bunların nüfus belgeleri bunlar. Efendim bunların şu kadarı Türkiye'de evlenmiş. O evliliklerden şu kadar yeni çocuk olmuş falan. Ruslar ne diyecektir? Ben size söyleyeyim ne diyeceğini. Aynen şöyle yüzünüze bakacaktır. E, E, yani ne olmuş diyecek adam. <laughs> Yani istiyorsanız bu bilgileri ya kendiniz verin Suriye hükümetine ki birinci tercih budur doğrusu olan, ya da biz verelim. Ama biz verince ne istiyorsunuz bundan? Yani ne bekliyorsunuz? Bu insanları geri göndermek istiyorsanız yine oturup Suriye hükümetiyle konuşmanız lazım.
Çok önemli.
Niye? Çünkü şimdi bu insanları geri göndereceksiniz. Bunları geri göndermek için bir Suriye hükümeti diyecek ki tamam, mesela Türkiye'de dört milyon küsur Suriyeli var. Bunlar bir liste çıkaracaklar. Bir çalışma yapılacak. Çok süratli teknik komiteler olacak. Ve diyecek ki işte yüz altmış altı bin bilmem kaç yüz Suriyeli, bunların evleri yerleri duruyor. Gelebilirler. on beş gün sonra üç yüz kırk bin bilmem kaç kişi onlar da gelebilir. Yani bir e, şeye bağlanması lazım bunun. Anlatabildim mi? Bir takvime bağlanması lazım. Ayrıca mesela şöyle laflar konuşuluyor Türkiye'de. O kadar gereksiz laflar ki bunlar.
Efendim bize gelen Suriyelilerin büyük bir kısmı da bu Fırat'ın doğusunda şimdiki P Y D P K K bölgesinden gelmişler. O bölgeyi de onlar kontrol ettiği için bunlar geri gidemiyormuş. Ya bana ne? Ben, benim muhatabım kim? Suriye hükümeti. Buna Suriye hükümeti karar versin. Suriye hükümeti bize desin ki, sevgili Türkiye, ben bunları oraya yerleştireceğim. Yani bunların yeri orası ama oralar benim egemenliğimde olmadığı için ben şimdi e, bunları geçici olarak şu bölgelere yerleştireceğim. Tamam.
İyi de hocam işte tanımıyor şu anda Türkiye Cumhuriyeti hükümeti.
Ee, işte geldik, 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 geldik işin esasına.
Yani nasıl olacak o zaman ya? Nasıl olacak?
Demek ki bir an önce, bir an önce bir sabah uyanmalıyız. Dışişleri Bakanlığı açıklama yapmalı ve demeli ki Suriye ile ilişkileri normalleştirmek üzere siyasi düzeyde müzakereler başlamıştır. Ardından hızla ilişkiler normalleştirilmeli ve büyükelçilik açılmalı. Üç amaç elde edilmeli burada. Bir, Türkiye'deki Suriyelilerin geri gönderilmesi. Şimdi birçok insan diyor ki, e geri giderler mi? Gitmezler. Eğer siz Türkiye'deki bütün bu e, işte yardımları, maaşları, kolaylıkları e, sürdürürseniz gitmezler. Ama siz derseniz ki arkadaşlar ben sizi geçici sığınmacı olarak aldım. Neden? Çünkü can güvenliğiniz yoktu, savaş vardı. Ama savaş bitti. Şimdi kendi hükümetiniz de savaşın bittiğini teyit ediyor. Dolayısıyla ben sizleri geri gönderiyorum. Ayrıca e, bütün bu size yaptığım yardımları da kesiyorum. Bitti. Ha, o zaman herkes gider. Ya da büyükçe bir kısmı gider. Şimdi bunun yerine abidik gubidik işler, acaba şu kadarına vatandaşlık versek ne olur? Bunlar seçimde bize oy verir mi? Yok bilmem ne olur. Bunlar yanlış işler. Yanlış işler. Ve rahmetli babamın okuması yazması yoktu ama çok doğru bir sözü vardı.
Vallahi. Hı hı.
Oğlum yanlış hesap Bağdat'tan geri döner derdi. Yanlış hesapla bir yere varılmaz. Dolayısıyla burada doğru hesap bir an önce Suriye ile uzlaşmaktır. Şimdi uzlaşırsak bir, sığınmacıları geri göndeririz. Ya da çok büyük bir bölümünü geri göndeririz. İki, e, Adana mutabakatına geri döneriz. Şimdi Adana mutabakatı doksan sekizde imzalandı. iki bin on yılında güncellendi. Çünkü Kongre gel bilmem ne isimleri yoktu. Ona göre güncellendi. Şimdi bu mutabakatın P K, P K K'ya ilaveten P Y D, Y P G vesaire gibi terminolojiyle de güncellenerek yeni bir mutabakata dönüştürülmesi lazım. Ama amaç aynı kalacak. Teröre karşı ortak mücadele. Bunu da benim görüştüğüm herkes gayet makul kabul ediyor. Suriye bunu ister. Çünkü o da bu Fırat'ın doğusundaki topraklarını ele geçirmek ister. Ha burada da şöyle, biz Suriye ile anlaştık diye gidip o Fırat'ın doğusuna sefer yapmamıza da gerek yok. Operasyona da belki gerek yok. Çünkü Amerika'nın orada e, izlediği politikanın altyapısı şu. Onlar diyor ki Türkiye bu Esad'ı devirme politikasını sürdürdükçe ya da Esad'la uzlaşmama üzerine kurulu bu politikayı sürdürdükçe günün birinde, bir de Türkiye'nin politikasının bir başka tarafı var. Efendim işte anayasa gün yenilensin, yeni bir anayasa yapılsın, ona göre seçimler yapılsın, o arada geçici hükümet kurulsun falan. Hiç mi hiç gerçekçi olmayan, iki bin on üçlerin gerçeklerine göre iki bin on beşte belirlediğimiz falan bir politikada ısrar ediyoruz. Ha, dolayısıyla Amerika'nın ve Y P G'nin, P K K'nın varsayımı şu, bunlar aslında Esad'a zarar vereceğiz diye bize iyilik yapıyorlar. Çünkü bir federal Suriye Anayasası ortaya çıkacak. Çünkü biz şu andaki milli üniter yapıdaki Suriye'yi bozmaya çalışıyoruz. E bunu bozarsak işte otonom yapılar ortaya çıkar. Biz buraya işte Suriye Milli Ordusu'nu falan entegre etmek istiyoruz. Şu anda kontrol ettiğimiz topraklarda Suriye Milli Ordusu egemen olsun. Ne olacak o zaman? Üzerimizde bir yük. Onlarca sene devam edip gidecek. Suriye ile ilişkilerimiz bozacak. Bunun yerine af kanunlarından yararlanıp bu insanların Suriye'ye entegre olmasına bakmak lazım. Zaten Suriye'nin onlara karşı tavrı diğer cihatçılara karşı tavrı gibi değil en azından. Dolayısıyla bunlar üzerine bir politika inşa etmek lazım. Yani biz ikinci olarak Adana mutabakatını güncellemeliyiz. Bunu yaptığımız zaman Amerika'nın ve P Y D'nin temel varsayımı ortadan kalkacak. Ve psikolojik üstünlük bizim tarafa geçecek.
Evet, vallahi hocam verdiğiniz cevapta yani çok önemli bölümler vardı.
Son bir şeyde ne var biliyor musunuz?
Bir, evet.
Biz kendi kontrol ettiğimiz toprakları Suriye'ye transfer ederken de Suriye'nin K K T C'yi tanımasını isteyeceğiz. Bunu da Suriye yapar. Niye? Batı, batılı ülkelerle zaten gırtlağına kadar kavgalı olan bir Suriye e, bundan niye çekinsin ki? Ha, mantıklı olalım yani, işimize bakalım, sonuç almaya çalışalım.
Evet, önemli.
Dolayısıyla benim şeyim bu. Yani Suriye ile ilgili böyle bir şey var ve buna bakın, ben bu görüşleri savunan yazılar yazdığımda Rus basını ilgi gösteriyor. Ve benden röportajlar alıyorlar, yazılarımı yayınlıyorlar.
Evet, görüyorum, görüyorum.
Şimdi bu da şunu gösteriyor. Demek ki yani eğer şöyle bir korelasyon kurarsak, doğru olmayabilir de tabii. Yani Rus basını kendi hükümetinin destek vermeyeceği şeyleri genellikle yazmaz. Ya da uzun süre ya da belli bir süreklilikte yazmaz. Bunları parlatmaz diye bir varsayım ortaya atarsak, eğer böyle bir şey varsa bunları da yazmaya devam ettiklerine göre Türkiye-Suriye uzlaşması konusunda demek ki onların da böyle bir şeyi var. Hatta benim görüşüm, Böyle bir uzlaşmanın sonunda ya da başlangıcından itibaren Rusya'nın K K T C'yi tanıması. Çünkü bir e, tek devletli bir Kıbrıs çözümü Rusların ulusal çıkarlarına aykırı. Çünkü o zaman ortaya tek devlet olunca A B toprağı Kıbrıs çıkıyor. Ve böyle bir uzlaşmayla yapılırsa bu iş, ister Türkiye'nin bileği bükülerek ya da ister Türkiye'ye giderek Amerika ile İngiltere ile anlaşarak bunu yapsın. O zaman böyle bir A B ülkesi olacak Kıbrıs Cumhuriyeti e, NATO'ya da üye yapılır. E, e, Rusya'nın e, Suriye'deki üslerinden doksan yüz kilometre açıktaki bir stratejik adanın NATO üyesi olması, A B toprağı olması Rusya'nın çıkarlarına niye hizmet etsin? Kıbrıs meselesini bizim başımıza Batı dünyası bela etti. Çözümü de bence buralardan gelecek.
Evet hocam, şimdi çok önemli bir, yani çok önemli oldu gerçekten bu Suriye konusu ve Suriyeliler konusuyla ilgili açıklamalarınız. Buradan önemli olan kısım bir şuydu. Esad'ın şu an ülkede tabii başka bir yayın politikası izlendiği için genel olarak bilmiyor halkımız. Esad'ın şu an Türkiye'deki Suriyelileri, yani cezası olanları bile cezasını hafifleterek çağır, çağırdığını söylemeniz o önemli ama çağırmasına rağmen birçoğunun e, şu an ülkemizde durduğuyla ilgili önemli. Yani işin sadece tamam insani boyutu önemli. E, yani şuradan bir geçtim insanı, e, kedi geçsin ve bir şey olsun ona, hepimiz e, yardıma koşarız. E, böyle insanlarız. Ama ben biraz bu konuda sistemkar konuşacağım. Kızıyorum da, hem de meslektaşlarıma da kızıyorum. Yani muhalif olduğu halde e, bu işin insani boyutu var arkadaşlar, yapmayın etmeyin diyenler var. Bunlar genelde e, Etiler civarından ya da Bodrum'dan tweetleri e, atıyorlar ama Esenyurt'taki, Bağcılar'daki e, vatandaşın ne halde olduğunu, Gaziantep'teki, Kilis'teki insanların ne halde olduğunu görmeden e, Etiler'den, Bodrum'dan e, tweet atmak kolay. O iş öyle değil. Biz de insanız. İşin insani boyutunu görüyoruz ama Hasan Hocam anlatıyor. Mesela çocukları olduğunda üç çocuk, ne üç çocuğu? sekiz tane yapanlar var. Ve onların şu anda hangi toplumdan, hangi devlete ait oldukları bilinmiyorsa sorun. Mesela muhalefetin şu anda bence Hasan Hoca'nın söylediklerini ciddi şekilde hükümete sorması gerekiyor. Yani ne olacak bu iş? Tamam, Esad'la barışmıyorsunuz. Hasan Hoca da yıllardan beri söylüyor. İnatlaşıyorsunuz, barışmıyorsunuz e, Suriye ile. E, o zaman bu çocuklar ne olacak? Suriyeliler burada mı kalacak? Adam çağırıyor e, Esad. Yani burada hem medyanın hatası var. Kendi meslektaşlarıma da buradan e, kızıyorum. Çünkü bunu söylemek faşistlik olmaz. Değil mi Hasan, Hasan Hocam yani?
Tabii tabii tabii. Tabii canım, ne alakası var yani?
Yani faşist misin sen gibi şey yapıyor. Hayır, tam tersi. Ben işin sorununa bakıyoruz burada şu an.
Ne alakası var yani?
Bu bir sorun ve büyüyecek maalesef.
Tabii tabii. Tabii.